Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Ah. Mesaj geldi Kafi. Aa, veteriner Ümit.
Merhaba, bugün Kafi'nin aşı günü ve kliniğimize Kafi'yi bekliyoruz.
Aa, aşı günü mü? Ben bunu nasıl da unuttum. Doğru ya. Kaficim, bugün aşı günümüzmüş. Hadi veterinere gidiyoruz. Hadi kalk gidiyoruz. Aa, başını koydu dizime. Hadi kalk gitmemiz lazım. Hadi Kafi. Aşı olman gerekiyor. Bu önemli. Anlaşıldı. Seni veterinere götüremeyeceğiz. İyi yaşa. En iyisi ben veteriner Ümit'i yine arayayım da bize gelsin. Sana aşını burada yapsın. Hı, çalıyor. Evet. <laughs> Maalesef kalkmıyor yerinden, getiremiyorum. Tamam. Bekliyoruz sizi. Görüşmek üzere. Tamamdır. Sen gitmiyorsan veteriner buraya geliyor. <laughs> Ah, kapı çaldı. Ben kapıya bakayım. Kapıcım dur bakalım. <laughs> Yaşa. Dur kapıya bakacağım. Aa, az önce burada nereye gittin? Kafi! Kafi neredesin? Nereye saklandın acaba sen? Kafi! Neredeymiş birileri? Seni buldum. Hadi gel. Gel bakalım. Hadi gel. Gel oğlum. Gel. Hadi. Gelmiyor.
<laughs> Köpekler zannettiğimizden de zekiler aslında ve aşı kelimesini duyduğu için böyle davranıyor olabilir. Ama halbuki ben Kafi ile aşı yapmaya değil, oyun oynamaya gelmiştim.
Hadi bakalım yürü.
Gel.
Hadi bakalım koş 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 koş.
Her zaman için çantamda böyle aşıdan korkan köpekler için ödül maması getiririm. Tada. Bu arada aşıyı da hazırlayalım. Al bakalım. Bitti bile. Ve ödül maması da bitti. Afiyet olsun Kafi. Ve şimdi de sırada söz verdiğim gibi oyun zamanı. Kafi.
Hadi yakala bakalım al. <laughs> <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. İşte geldik. Merhaba arkadaşlar. Bugün benim köpeğimin muayene günü. Ben onu veteriner Defne'ye kontrole getirdim. Hoş bulduk. İşte benim köpeğim Karamel.
Ref, ref.
<laughs>
Edelim.
Evet, onu muayene etmelisin veteriner Defne. Önce sırtını dinliyor.
İki. Kulağıma.
Kulaklarını da kontrol edecek.
Ben kulaklarımı yıkamıştım desin.
Ref. Ben kulaklarımı temizletmiştim Ayşe'ye.
Evet veteriner Defne, köpeğimin kulaklarını temizlemiştim. Bir daha söyle.
Ben elektriği bak var mı diye baktım.
Kulağının arkasında benekler var mı diye ona bakmış Karamel. Kirli olup olmadığına bakmamış. Yani kulakları gayet sağlıklı, öyle değil mi veteriner Defne? Evet. Şimdi ne yapacaksın?
Kilosuna bakacağım.
Kilosuna bakacaksın. Buraya yazalım de. 5 kilo buraya yazalım de. Hadi.
Bir kilo köpek.
5 kilo köpek.
Termometreyle yapacağız.
Şimdi metreyle boyunu ölçeceğiz.
O da sandım anne.
<laughs> Senin boyun da 30 santim Karamel.
Ref. Peki nasıl? Güzel büyümüş müyüm ben?
Karamel sağlıklı mı veteriner Defne? Her şey yolunda mı? Teşekkür ederiz. Bugün rutin bir kontroldü. Herhangi bir şikayetimiz yok. Keyfimiz gayet yerinde.
Evimize gidiyorum. Evinizden ben size de ben oradan evinden çantamızı götüreceğim.
Tamam, artık evimize gidebiliriz anladığım kadarıyla. Görüşürüz.
Parka da gidelim mi?
Olur. Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Ah, ah, o kadar çok yorgunum ki. Ama gitmem gerek. Ah, çok uykum var. Ah, ah, ah.
Şaşırtmacalar. Ah, Defne kapı mı çaldı? Bir ses duydum. Bir bakalım mı? Gel. Kim o? Aa, Minimus?
Başım.
Ne oldu sana? İyi misin Minimus?
Ya ben kapıyı görmedim galiba. Bir anda çarptım, düştüm.
Ama sen çok iyi uçarsın. Ne demek kapıyı görmedim?
O kadar çok uykusuzum ki galiba bu yüzden dikkatim dağıldı.
Ama Minimus, uykun varken ve çok yorgunken uçmaman gerekir. Defneciğim, ilk yardım çantasını getirebilir misin? Minimus'a bir bakalım. Fermuarını açalım.
Önce tahtasını. Tamam anne.
Oo, galiba birazcık ayağımı incitmişim. Acıyor.
Tamam, krem sürelim Defne.
Hem hoş hem finger.
Tamam, ben süreyim. Gel bakalım. Tamam. Şimdi sarmak gerekir. Defne, sargı bezini alabilir miyim? Teşekkür ederim. Yardım eder misin? Birlikte saralım. Gel. <laughs>
Artık daha iyiyim. Teşekkür ederim.
Sen bence burada biraz uyu, dinlen. Daha sonra gidersin.
Aslında bu çok iyi fikir. Peki ben nerede yatabilirim acaba?
Burada yatabilirsin Minimus.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım. Defne, yatıralım mı Minimus'u? Ah, uyudu bile. Artık ne kadar yorgunsa. Şşş. Sessiz olmalıyız. Hoşçakalın.